Uzay Haberleri 41, Pleiadian-Urmah Antlaşması ve şimdi Antaria, Alkol ve Alfratanlar, Alcyone. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir ya da izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için yayınlıyorum. Bunu 6 Eylül 2024 sabahı yazıyorum. Bu kadar çok uzay haberini bir arada yazdığım için özür dilerim. Burada çok şey oluyor ve benim aklımdakiler de bunlar. Umarım burada işler biraz daha rayına oturur da ben de başka konulara yoğunlaşabilirim. Ancak uzay haberlerini ve diğer her şeyi sizlerle paylaşmaktan keyif alıyorum. Geçtiğimiz pazar günü imzalanan Pleiadian ve Urmah Antlaşması hakkında söylenecek çok şey vardı ve uzun bir video olmasına rağmen tek bir video yeterli olmadı. Son videomda antlaşmanın askeri yönlerine ve savunmamızı ve işbirliğimizi güçlendirmek için nasıl birleşeceğimize odaklandım. Ancak bu antlaşma çok kapsamlı ve askeri olmayan başka konuları da içeriyor. Ayrıntıları gözden geçirmek, hepsi üzerinde anlaşmak ve antlaşmanın her bir bölümünü imzalamak en az 4 saatimizi aldı. Bu kadar uzun bir süre beni kesinlikle strese soktu çünkü bu kadar uzun süre hassas bir diplomatik ortamda bulunmaya ve elimden geldiğince iyi davranmaya alışık değilim. Hele de çoğunu daha önce tanımadığım bu kadar çok lider ve temsilci arasında. Yine de yeni Taygetan kraliçesi olarak hoş karşılandığımı, kabul edildiğimi ve saygı gördüğümü hissettirdikleri için hepsine teşekkür ediyorum. Son videoda sizlerle paylaşmaya yer bulamadığım antlaşmanın askeri olmayan diğer yönleri arasında üyeler arasında tarımsal varlık ve hammadde paylaşımının yanı sıra tüm branşları içeren tam teknolojik işbirliği de yer alıyor. Antlaşma ayrıca uzay araştırmalarından elde edilen bilgilerin paylaşımını, yıldızlar arası olan ve olmayan yeni ırklar, bilinmeyen hayvanlar ve bitkiler hakkında ayrıntılı verileri ve filolarımız arasında ve boyunca uzay frekans haritalarının tam paylaşımının yanı sıra geleneksel konum haritalarını da içeriyor. Antlaşma ayrıca sosyokültürel farklılıklar nedeniyle tüm üye ırklar için eşit olamayacağı gibi, her bir yıldız ulusunun veya kültürünün kaynaklarının mevcudiyeti nedeniyle takas ve ticaret için şartname ve koşulları da içermektedir.
Yine de, bu antlaşma aslında çoğunlukla her bir üyesinin korunması için birlik ve askeri işbirliğini teşvik etmek içindi. Herhangi bir potansiyel tehdit ya da düşmana karşı birlik ve koruma sağlamak için. Yine de, bu antlaşmayı yaratma gerekliliğinin neredeyse tamamen Galaktik Federasyon'un şiddetli ve belirgin belirsizliği sonucunda ortaya çıktığı tamamen kabul edilmektedir. Atandıkları yerlerin çıkarlarını gözetmekle görevli üyelerinin çok olumlu ve işbirlikçi olduklarını kabul ediyoruz. Ancak Galaktik Federasyon'u temsil eden yerel ırklar, şüpheli efendilerine karşı çok fazla toleranslı ve körü körüne işbirlikçi davrandıkları için çok fazla olduklarında ısrar ediyorum. Galaktik Federasyon'un kendi seviyelerindeki temsilcilerinin daha çok kendileri gibi insanlar olduğunu, uzayda kontrol ettikleri bölgelerin ve buralarda yaşayan insanların çıkarlarını en iyi şekilde gözettiklerini varsayarak, son derece hüsnü kuruntu içinde hareket ediyorlar. Kendilerinin ilgilenmeleri gereken insanlara karşı asla iğrenç, kötü niyetli ve yanlış bir şey yapmayacakları gibi, Galaktik Federasyon seviyelerinin üzerindekilerin de öyle yapacağını varsaymaktadırlar. Dünyada da çokça görülen bu sorun, genelleme yapmak gerekirse, elbette şu ya da bu düzeyde güçlü bir etiğe sahip olan genel nüfustan kaynaklanmaktadır. Dünyadaki çoğu insan sadece dürüst bir yaşam sürmek, büyümek ve birbirlerini sevmek, hayattan zevk almak, bebek yapmak ve çabalayacak anlamlı bir şeyler bulmak istiyor. Tek istedikleri, basit varoluştan kaynaklanan tüm acıları değerli kılacak bir şeydir. Dünyadaki çoğu insan, insanların ya da daha doğrusu resmi siyasi liderleri olarak atadıkları varlıkların kendileri gibi düşünmediğini kabul edemez ya da anlayamaz. Çünkü sırf kendi çıkarlarını ve gündemlerini ilerletmek için kolayca son derece acımasız ve istismarcı olabilirler. Çoğu insanın komplo teorilerini kabul edememesinin ya da bunlara inanamamasının temel nedenlerinden biri de budur. Çünkü kendi değerlerine ve gerçeklik hakkındaki fikirlerine uygun olandan başka bir şeyi anlayacak ya da kabul edecek zihinsel bir çerçeveye sahip değildirler. Yeni Urmah ve Pleiadian Anlaşması'nın geçen pazar günü imzalanmasından bu yana bir gelişme daha oldu. Antaryan Yüksek Komutanlığı Kral Ruhra ve bana ulaştı ve antlaşmaya katılmaya ilgi duyduklarını ve karar verdiklerini ifade ettiler. Bir Pleiadian kültürü olmadıkları ve Urmah'ın sahip olduğu gibi M45 Pleiadian yıldız kümesinde bir dayanakları olmadığı için, onları da dahil etmek galaktik deniz hukuku açısından işleri biraz daha karmaşık hale getiriyor. Antaryanların bu yeni anlaşmaya dahil edilmesi, hem Urmah Holding'inin hem de Pleiadian Alcyone Konseyi'nin kontrol alanının doğrudan ve açık bir şekilde genişlemesi anlamına geliyor. Bu da askeri bir genişleme anlamına gelir ki bu da yukarıda açıkladığım gibi takas gibi diğer işbirliği unsurlarının yanı sıra yeni antlaşmamızın sadece koruma amaçlı olduğunu açıkça belirtmemize rağmen Yüksek Galaktik Federasyon'un bizi kendi çıkarları için doğrudan bir tehdit olarak görmeye başlamasına neden olabilir.
Kral Ruh'la bu konuyu kısaca konuştum ve Antareanları bu antlaşmaya dahil etmenin yasallıklarını, sonuçlarını ve ayrıntılarını gözden geçirmemiz gereken Alcyone Konseyi'nin diğer Pleiadian üye ırklarıyla bir konsey toplantısında tartışıldığı sürece, Antareanların hoş karşılanabileceğine karar verdik. Genel olarak, Galaktik Federasyon'un üst düzeylerinde oldukça şüpheli ve şüpheli bir şeylerin döndüğü gerçeğine uyanmaya başladıkları ve aynı zamanda korunma arayışında oldukları için Antareanları dahil etmek bizim yararımıza olacaktır. Belki de bu diğer ırklara ve yıldız uluslarına da katılmak istemeleri için ilham verecektir. Eylül sonundan önce Kral Ruhur ve ben Alcyone Konseyi ile bu konuyu görüşmek üzere bir toplantı daha düzenleyeceğiz. Umarım Antarean temsilcilerinin de katılımıyla bu toplantı gerçekleşir. Artık Kral Ruh'la tekrar konuşabildiğime ve dikkatini çekebildiğime göre, Andromedan Galaktik Federasyonu yerel temsilcilerinden ikincisi, kötü değil iyi polis, benimle çok daha kapsamlı ve saygılı bir şekilde konuşmadan önce ona ne söylediğini nihayet sorabilirdim. Ruhur bana söylemesi gereken tek şeyin Urmah'ın beni yeni Taygetan kraliçesi olarak tanıdığı ve herkesin de tanıması gerektiği olduğunu söyledi. Çünkü sözlü taciz de dahil olmak üzere her türlü saldırganlık yasal anlaşmalara göre Urmah halkına karşı bir suç, bir saldırganlık olarak kabul edilmektedir. Ruhr, Galaktik Federasyon Andromedan temsilcilerine nazik ama kararlı bir şekilde, tüm Urmah Holding'ini, benim, Kraliçe Mari Swa'nın, onlar tarafından hiçbir sebep olmaksızın tamamen ve saygısızca muamele gördüğüm konusunda bilgilendirdiğini söyledi. Ruhr, Andromeda'nın tüm etik, ruhani ve doğru imajının bu tek olay yüzünden tehlikede olduğunu ve durumun çok hızlı bir şekilde kötüleşebileceğini söyledi. Bu bir tehdit olarak değil, halihazırda devam etmekte olan bir gerçek olarak söyleniyor. Bu yüzden Andromedalılar ve zaten lekelenmiş olan Galaktik Federasyon telafi etmeye ve başkalarına saygı duymayı öğrenmeye başlamalı. Aksi takdirde Urmah Galaktik Federasyon'la işbirliği yaptıkları alanları giderek ortadan kaldırmaya başlayacak ve çıkarlarına daha da aykırı hale gelecektir. Ve onlara kimsenin büyük kedileri kızdırmak istemediğini hatırlatmasına gerek yoktu. Andromedalılar sadece olayın üzücü olduğunu ve Urmah'ın bu kadar alınganlaşmasına gerek olmadığını söylemekle yetindiler. Kral Ruhra arkamı kolladığı için kesinlikle teşekkür ederim. Başka bir konuya geçecek olursak, CIC, Alfratanların son ölümcül kazası hakkında çok fazla konuşma ve spekülasyon fark etti. Kaza sırasında iki pilotun da aşırı derecede alkollü olması herkesin dikkatini daha da fazla çekti. Kazada Black Knight, Kara Şövalye, savaş uçağının bir dağla tehlikeli bir oyun oynarken çarpışması sonucu trajik bir olay meydana geldi. Bu gerçek, dünyada insanların alkollü araç kullanmalarını önlemek için pek çok kontrol önlemi varken, Galaktik Federasyon'un neden pilotlarının sarhoş uçmasına izin verdiği hakkında konuşma ihtiyacını doğurdu.
Resmi olarak yasak olduğu için Galaktik Federasyon buna izin vermiyor. Bu daha çok bir Alfratan sorunu, çünkü genel olarak ağır içiciler, bu yüzden görevlerinden önce de dahil olmak üzere herhangi bir zamanda içki içmenin üstesinden gelmeyi veya paçayı kurtarmayı başarıyorlar. Daha da ötesi, uçuşlarının ve diğer faaliyetlerinin çoğundan önce içki içtikleri ve bunun hiçbir fark edilebilir sonucu olmadığı için. Alfratalılar, en ucuz markalar da dahil olmak üzere her türlü alkollü içecek de dahil olmak üzere erzak almak için düzenli olarak dünyaya gittiklerinden, açık ara en çok iniş yapan yıldız ırkıdır. Dünyaya inmek onlar için çok kolaydır, çünkü resmi tarihlerine göre dünyadan geldikleri için açık ara en insan görünümlü yıldız ırkıdırlar. Ve dünyadan geldikleri için, bekleneceği üzere, uzaya insanoğlunun kötü alışkanlıklarını en çok ithal edenler de onlardır. Bir halk olarak Alfratalılar çok karmaşık ve çok sayıdadırlar, hepsi için genelleme yapamayız. Ancak burada federasyon için uçuş yapanların çok kötü alışkanlıkları olduğu açıktır. Taygetanlara gelince, burada kimse içki içmez. Alkolü son derece zehirli ve istenmeyen etkileri olan bir madde olarak gördüğümüz için kimse sevmez. Ayrıca alkolün insanları istenmeyen ruhani etkilere, parazitliğe ve hatta ele geçirilmeye açık hale getirdiğinin de son derece bilincindeyiz. Bu yüzden yasal bir uyuşturucu olan alkole spirit adı verilir. Bu anlam bilimin bir nedeni var, çünkü bunlar tesadüf değil. Aşağı inen Taygetanların alkol içmeye ilgi duydukları bir ya da iki örnek olmuştur. Ancak bu onlar için ciddi sonuçlar doğurmuştur. Çünkü içki içmek onlarla teması kesmek ve yaşamlarını daha fazla insan olarak tamamlamaları için onları dünyada kendi başlarına bırakmak için yeterli bir nedendir. Bu ilk başta zalimce görünebilir, ancak bu sadece burada kalan bizler için bir koruma önlemidir. Çünkü onlara bağlı her türlü iğrenç astral varlığı ithal etmek istemediğimiz gibi, içki içmenin kötü alışkanlıklarını da ithal etmek istemiyoruz. Çünkü bu bir veya iki kişiyle başlar ve daha sonra tüm uygarlığa yayılabilir ve yayılır. Dolayısıyla bu sefer astralden istila için pencereler açar, ki bu bizim bilimimiz ve anlayışımız için tamamen gerçektir. Taygetanlar ve sayısız diğer yıldız ırkları alkol hakkında hiçbir şey bilmiyorlar. Onların bu şekilde kalmasını sağlamalıyız. Alkolün, Kabal'ın ve dünyanın Galaktik Federasyon üstadlarının insan nüfusunu kontrol etmek ve azaltmak için kullandıkları bir başka hile olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda onları astral taraftan gelen etkilerine de açık hale getiriyor. Bu yüzden insanların bütünlüğüne karşı her cepheden gelen bir saldırıdır. Bu bazılarınız için rahatsız edici olduysa özür dilerim. Ancak ben gerçeği söylüyorum ve hiçbir şeyi ballandırmak istemiyorum. Bugünün son haberinde, yıldız gemisi Alcyone'un ana kalkanları kapsamlı bir şekilde geliştiriliyor. Enerji olanları değil, inşa edildiği katı maddeden olanları kastediyorum. Yardımcı gemimiz Saska 1'den gelen mühendislerimiz, Kaptan Goriel ve benim yönetimim altında son bir haftadır bu işle çok meşguller.
Estetik olanlar da dahil olmak üzere bu geliştirmelerle birlikte yıldız gemisi Alcyone birkaç gün içinde harekete hazır hale gelecektir. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz ve daha fazlası için beğendiğiniz, paylaştığınız ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu kanalın büyümesine çok yardımcı oluyor ve bir dahaki sefere burada görüşmeyi umuyorum. Sevgi ve takdirlerimle. Arkadaşınız Mari Swa.